İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir'den muhteşem fotolarla karşınızdayız. Başarılı ve ünlü çiftimizin en güzel karelerini sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonunu basmayı ve güzel paylaşımlarımızı anında izlemeyi unutmayın. Yeni görüntülerle yeniden görüşmek dileğiyle. Bizden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımızı ve güzel karelerimizi izlemede kalın. İyi seyirler arkadaşlar. Kanalımızı izlemeyi unutmayın.